Selamlar hepinize. Bugün A D Carry tier listemizle yeniden sizlerle birlikteyim. Geçen orta koridor tier listemi oyuncu isimlerinden vermiştim kategorileri. Hoşuma gitti o. Bir daha aynısını yapayım dedim. Ee, o yüzden bugün en tepede Ruler'lar var. İkinci sırada Hans Sama'lar. Üçüncü grupta Aiming'ler. Dördüncü grupta Carzzy'ler. Beşinci grupta da Reckless'lar var. Yani son grup yine oynamayın diye oynam- oynamamanızı tavsiye edeceğim grup. Evet, ilk şampiyonumuzla başlayalım. Aphelios, onu Aiming'lere göndereceğim. Aphelios aslında yani diğer şampiyonların aldığı buff'lar ve Aphelios'un yediği nerf'lerin aynı anda gelmesinden dolayı belki de buralara gitti. Hala belli durumlarda kullanılabileceğini düşünüyorum bu arada. Ee, aslında A D Carry listesinde hani diğer listelerde farklı olarak e, ilk iki grupta değil, üçüncü grubunda belli oranda kullanılabileceğini düşünüyorum. Diğer rollerden farklı olarak. Diğer rollerde üçüncü grup tabii ki kullanılabilirdi. Ama çok ideal senaryolar değildi çoğu zaman. Burada öyle değil. A D Carry'lerde biraz daha fazla e, genişlik var diyeyim. Çünkü e, bu şampiyonların ne olursa olsun yaptıkları biraz da desteklerine bağlı olduğu için. O yüzden böyle bir opsiyonları olduğunu düşünüyorum A D Carry'lerin. O yüzden Aiming'ler grubuna gönderdim. Ashe çok severim. Çok iyi bir şampiyon. Ama nişancı da değil şu anda. Destekte daha iyi bir şampiyon. Ee, yani onu Carzzy'lere göndereceğim ama Carzzy'lere göndermemin sebebi Ashe pozisyonunda, yani pozisyonda bulduğunuz Ashe alabilecek durumdasınız. Aldığınız A D carry olarak. Bir A D carry olarak bile oynayamıyorsunuz oyunun içerisinde. Farklı bir stilde oynuyorsunuz. Eğer ki bir A D carry değil de gerçekten A D, bu pozisyonu aldınız. Tamam, nişancı pozisyonunu aldınız. Paraları da topluyorsunuz. Gene de support gibi oynarsanız o zaman daha yukarılara çıkar. O zaman kesinlikle Hans Sama'lara, Ruler'lara çıkabilir. Ama standart haliyle bir vuran A D carry gibi oynamaya çalışıyorsanız bence şampiyonun gücünü çarçur ediyorsunuz demektir. Gene de Aiming'lere koyalım ya. Ya gene de o kadar aşağı düşmez yani. Vazgeçtim. Caitlyn, e, onu Ruler'lara koyacağım. E, iyi oynandığı sürece oyunu çok domine edebilen bir şampiyon çünkü Caitlyn. Yani bütün oyunun ilgisini hala, ya bütün oyun Caitlyn'in etrafında oynanır hale geliyor. Acayip bir çekim alanı oluşturuyor. Kendi üzerine ve rakibin e, takımına, rakip takımı da onların üzerine çekecek şekilde. İyi oynayamazsanız evet çok düşebiliyor. Ee, özellikle orta oyunu genelde diğer A D Carry'lere göre zayıf oluyor ama hep e, verdiğim örnek şudur. Diğer oyuncular iki eşyadayken sizin üç eşyada olmanız gerekiyor Caitlyn'le. Öyle bir fark yaratmanız gerekiyor. Çünkü bunu yaratabiliyor Caitlyn. Bütün yetenek seti, bütün şampiyon tasarımı tamamen bunun üzerine kurgulanmış durumda ve bunu yap- yapmak zorundasınız yani. O zaman niye oynuyorsunuz? Yapamıyorsanız niye oynuyorsunuz? Draven, onu da Ruler'lara gönderiyorum. Bence şu anda oyundaki en güçlü nişancı. Hatta şimdiden yerinde koyayım onu. Bir numara diye. Çoğu eşleşmeye karşı iyi, inanılmaz bir snowball potansiyeli var. Oyunun her dakikasında inanılmaz fazla vuruyor. Ve öne geçtiği zaman, şimdi Caitlyn gibi öne geçme zorunluluğunuz yok. Fakat öne geçtiği zaman gerçekten durdurulamaz bir güç. Ee, yani kamyonla vurmaya başlıyor gerçekten.
Ezreal, onu Hans Sama'lara göndereceğim. Şu anki durumunun fena olmadığını düşünüyorum. Özellikle bu işte cam biçen üzerine Navori aldığınız eşya dizilimi bence çok yarıyor Ezreal'a. Ezreal'ın oynamak istediği stile de çok uygun. E, crit odaklı gidiyor olmanıza rağmen. Aynı zamanda otomatik saldırınız da diğer e, tamamen yetenek odaklı e, eşya diziminden daha iyi oluyor. E, o yüzden onu tavsiye edebilirim. E, verimli bir kullanım alanı olduğunu da düşünüyorum bu arada bunun Ezreal'a. Ee, nerede? Jhin var. Jhin, Jhin, Jhin. Şurada dört tane nişancı zaten lütfen. Jhin. Onu aiming'lere göndereceğim. Onun da açıkçası ya çok fazla böyle zırt e, zırt deşme lethality Jhin oynandığını görüyorum ama sanki normal crit odaklı Jhin'in belli oranda kullanım alanları var ya. Hatta bir dönem solo queue'da e, bazı oyuncular deniyorlardı böyle çok fazla saldırı hızı kasan Jhin. Tabii Jhin saldırı hızı kasınca başka özellikler de kazandığı için e, daha hareketli falan olabiliyorsunuz Jhin için. E, yani normal kritik eşyaların yanında zaten saldırı hızı geldiği için ama genellikle saldırı hızı veren kritik eşyalarını alıp. Ben onun da hala belli oranda oynanılırlığı olduğunu düşünüyorum ya. Ama görü, yani şu anda bence gereğinden az önem veriliyor ona. Jinx Carzzy'lere gönderdim. Şu anda iyi durumda olduğunu düşünmüyorum. Ee, Kai'Sa, onu da Carzzy'lere gönderdim. Onun da şu anda iyi durumda olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Kai'Sa'nın oynamak istediği oyun stili. Şimdi Kai'Sa ortalık karışsın. Ben ultiyle birine ulaşayım. O hedefi özellikle karşı nişancı veya e, büyücüyse o çok iyi. Çünkü onu hızlıca hemen düşürüp takım savaşının kalanına dahil olup diğerlerini de kesebilirim. Fakat onu yapamıyor şu an. Hem işte koridordaki zayıflıkları e, geriden gidiyor olması, hem herkesin eskiye kıyasla daha dayanıklı olması, hem de şu anki oyun stilinde, şu anki metada e, takımların bu çok fazla tank kullanmıyor oluşu ki Kai'Sa takımında, kendi takımında özellikle tank olmasını çok sever. Karşıdaki tankları da okeydir ama kendi takımında tank olmasını çok sever. O yüzden onun işini biraz zorlaştırıyor. Kalista, e, onu Hans Sama'lara gönderiyorum. Yani oynanabilir durumda olduğunu düşünüyorum. Hatta e, belli durumlarda ruler'lara bile çıkarabilirim onu. E, ki biliyorsunuz Gizli Cevherler videosunda da ondan bahsetmiştim. Bence durumu şu anki seçilme miktarından ve galibiyet oranından daha iyi Kalista'nın. Karthus, onu aiming'lere gönderdim. Çok tavsiye ettiğim bir büyücü değil benim Karthus. Kog'Maw Carzzy'lere gidiyor kesinlikle. Kog'Maw'ın buff zamanı geldi ya. Diğerlerinin çok gerisinde kaldı şampiyon. Lucian. Nami'si varsa Ruler'larda. Ama Lucian'ı ben çok uzun zamandır Nami'siz görmedim. O yüzden Ruler'lara gönderiyorum bunu. M F. Bence o da Ruler'larda bu arada. Ben M F'in biraz underrated bir şampiyon olduğunu düşünüyorum. Hakkının biraz verilmediğini düşünüyorum. M F'in çünkü ya bu liste içerisinde eli en ağır ikinci şampiyon M F. Draven'dan sonra bir vuruşla en çok hasar, yani en kısa sürede en çok hasarı çıkarabilen şampiyon olabilir M F. Tabii ki bunda e, çok da iyi bir ultiye sahip olmam. Yani ulti e, kendinizi durup kitleyip takım savaşında sabit bir alana attığınız bir ulti olduğu için belli oranda kitliyor olabilir size.
Sonuçta Ezreal gibi sürekli attığınız bir ulti değil. Yerinizi değiştirebiliyor. Lucian gibi daha aktif bir şekilde kullanamıyorsunuz falan ama ne olursa olsun çok vuran bir şampiyon ve koridor aşaması çok kuvvetli M F'in. Onu unutmamak lazım. O koridor kuvveti de bu şampiyonların durumunda önemli bir paya sahip. Başka ne var? Neeko oynanmaz. Kim eksik? Birileri eksik. Hah! Buldum sonunda listede kim eksik. Nilah eksik. Nerede, aşağıda mı yoksa? Bu şampiyon listesinde birkaç gündür birileri eksikti. Bir Mundo eksik sanırım. Bir de Nilah eksik. Şimdi Nilah'ın yerine e, Giga Chad olduğu için hemen K'Sante'yi koyabiliriz. Bu Nilah. Onu aiming'lere gönderiyorum. Bakın bu Nilah. Tipi de çok benziyor <laughs> yani. Nilah harbiden yok mu ya? Ben mi göremiyorum yoksa? Nami, Nautilus, Neeko. Nidalee yok. Nilah yok. Neyse. Giga Chad placeholder'ımız yine hemen e, işini yaptı görevinin başında. Samira e, son nerf'ü, yani hafif bir nerf yedi ama hala iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Özellikle solo queue'da değerinin biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum Samira'nın. Ee, Senna, onu Reckless'lara göndereceğim. Şu anda kaynakları almaması gerekiyor Senna'nın. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Seraphine keza öyle. Onu da Reckless'lara göndereceğim. Bence o da şu anda bot lane'de oynanmaması gereken şampiyonlardan bir tanesi. Neredeyiz? S'deyiz değil mi biz? Senna, Seraphine. Şurada Sivir var. Sivir. Ben Sivir'i de çok beğenmiyorum. Bir de bana biraz fazla değer veriyor gibi geliyor oyuncular Sivir'e. Yani evet, hani koridor falan rahat rahat edebiliyorsunuz. Rakip size çok bulaşamıyor ama çok da bir etkinliğini de görmedim Sivir'in. Açıkçası söyleyeyim. Yani ne bir laning'de çok güçlü, ne bir orta oyunda çok güçlü. E geç oyuna gidiyorsunuz. Menzili uzun olmadığı için başka şeyler gene problem çıkarıyor falan filan yani. O yüzden çok da iyi bulmuyorum Sivir'i. Tristana, onu da aiming'lere göndereceğim ama aiming'lerle Hans Sama arasında kaldığım şampiyonlardan bir tanesi Tristana. Ee, Twitch solo queue için kesinlikle, bak solo queue için diyorum, kesinlikle Hans Sama'lardan bir tanesi. Fakat yanınızdaki adamla uyuma biraz ihtiyaç duyduğunuz bir şampiyon. Çünkü Twitch'in de koridor aşaması o kadar kuvvetli değil. Bu arada Kai'Sa'dan falan daha iyi hala koridor aşaması. Çünkü Kai'Sa, hani, yani Kai'Sa da sonuçta bu arada takas yapabilen bir şampiyon. Q falan attığınızda belli şekilde takas yapabiliyorsunuz. Fakat Twitch'te hem yavaşlatma etkisinden dolayı bir takas paterniniz var, hem de altıncı seviyede inanılmaz bir all-in potansiyeli var Twitch'in. Twitch'in ultisi çok fazla güç katıyor ona. Çok güçlü bir ultisi var şu an. Çok buff yedi tabi biliyorsunuz yani. Çok güçlü bir ultisi var. Onun etrafında kesinlikle oynayabilirsiniz. Varus ee, en kötü A D carry tabii ki. Çok kötü pick canım. Varus rezalet pick yani. Varus alınır mıymış?
Vayne Carzzy'lere gönderdim. Başka yeri yok yani Vayne'in. Vayne hatta hatta Rek evet Reckless'lara gönderdim ya. Konsept olarak değişmesi lazım ya Vayne'in. Olmuyor yani. Çok demoda kaldı şampiyon. Fazla demoda kaldı yani hakikaten. Ee, Veigar buff'tan sonra iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Kullanmanız gerektiğini de düşünüyorum bu arada bir A P alternatif olarak. Veigar'ı alt koridorda kesinlikle. Ee, Xayah şu anda underrated'ın kralı. Tabi buradaki şampiyonların bazıları yani Varus, Lucian ve Caitlyn özellikle Pro Play'de ban statüsündeler sürekli olarak. Draven belli durumlarda banlanacak durumda. M F ve Xayah neredeyse hiç oynanmıyor. Fakat bu iki şampiyon özellikle Xayah'nın solo queue'da Elo yükseldikçe zaten daha da artıyordu. Seçilme oranı inanılmaz yüksek. Yasaklama oranı inanılmaz yüksek Xayah'nın. Ve galibiyet oranı da hala ciddi anlamda yüksek. Şimdi bu da bazı şeyleri çok iyi yaptığını gösteriyor ki maçların içerisinde de ben bundan çok bahsediyorum. Standart bir nişancı, yani otomatik saldırı yapıp milleti dövecek bir nişancı almak istiyorsanız, uzaktan yetenek atsın falan filan değilse amacınız, direkt almanız gereken şampiyon bu. Draven oynayamadığınızı varsayıyorum. Draven oynuyorsanız Draven oynayın zaten, başka bir alternatife ihtiyacınız yok. Yasuo her listede seçiliyor. Her listede de gidip Reckless'lara koymak zorunda kalıyor. Arkadaşlar şu char'ı oynamayın ya. Bu char'ı yeri bunlar değil. Ben niye anlatamıyorum kendimi? Öyle sağa sola kaydığınız zaman iyi oynamış olmuyorsunuz ki, takıma zarar veriyorsunuz abi. Sağa sola kayıp ölüyorsunuz, sıfır altı sıfır. Bitti. sıfır bir power spike'ımdayım. Birazdan öleceğim. Aa, bire on bitirdim. Char'ın çok özel durumlar dışında, hani çok özel işte Gnar seçimine karşı falan, orta koridorda belli başlı birkaç tane seçim dışında yeri yok oyunda. Don't pick this. Ya, alan herkes de reportlayın. Yasuo alması report sebebidir. Bak o kadar söylüyorum size. Nasıl Akali almak hileden dolayı report sebebi ise Yasuo almak da inting'den dolayı report sebebidir. Hadi bakalım. Hodri meydan. Ee, Ziggs. Ayarlamamışım sanırım. Zeri'nin daha önce olması gerekiyordu alfabetik olarak. Neyse. Ee, Ziggs yani suçluluk düzeyinde underrated derler yani. Criminally underrated diye bir tabirleri var ya yabancıların. Gerçekten o düzeyde olduğunu düşünüyorum Ziggs. İnanılmaz iyi ve faydalı bir şampiyon Ziggs. Meta'da abi meta'da tam istediğiniz şampiyon da bu. Ekran dışı mümkünse mümkün olduğu kadar uzaktan, ki ekran dışından vurabiliyor Ziggs. Mümkün olduğu kadar uzaktan yeteneklerle burst anlık hasar versin abi. Abi Lucian'ı bunun için oynuyorsun. Tamam, Lucian otoatak falan da yapıyor Nami sayesinde ama. E Varus'un letality'sini bunun için oynuyorsun. Ezreal'ı bunun için oynuyorsun.
Çoğu büyücüyü bunun için oynuyorsun. E Ziggs koridor aşamasında hemen hemen her eşleşmede bir şekilde hayatta kalabiliyor. Çünkü adamla işin yok ki senin. Zaten minyonlara vuruyorsun. Adam minyonlara vurmaya yaklaştığında sen minyonlara vururken aynı zamanda adama da bomba vurabiliyorsun. Çok kolay o yüzden oynaması. Ki L P L'de çok ciddi anlamda seçiliyor. Yani neredeyse her maç var. Öyle söyleyeyim. Her seride en azından var L P L'de. Ama diğer yerlerin hiçbirinde seçilmiyor. Solo queue'da seçilmiyor. Hakikaten üzülüyorum. Ee, insanların böyle bir nimetten mahrum kalmasına. Son şampiyonumuz Zeri. Tabii ki şaşırtıcı değil. Rekkles'lara gidiyor. Rekkles'lardaki diğer şampiyonlardan kesinlikle daha iyi. Hatta Carzzy'lerdeki şampiyonlardan da daha iyi bence. Fakat çok faydasız bir şampiyon abi. Zeri eski gücünde değil. Bakın eskiden ilk çıktığında Zeri'nin menzili çok uzundu. Zeri inanılmaz hız kazanıyordu. O yüzden sadece eşya... Bakın o zaman da az eşya ile hasar vuramıyordu. Fakat menzili çok uzun olduğu için, hızı çok uzun fazla olduğu için bir şekilde kendini koruyabiliyordu. Zaten oralar nerflendikten sonra kağıt üzerinde O P bir özelliği kalmadı Zeri'nin. O P bir özelliği kalmadığı zaman da bu kadar az hasarlı bir şampiyonun, otomatik saldırısı bloklanan bir şampiyonun çok da bir faydası olmuyor. Ki hani sürekli problem yaşıyor takımlar. Her alan, özellikle Pro Play'de her alan sıkıntı yaşıyor. Bu arada Solo Queue'da Pro Play'deki kadar sorun yaşamıyorsunuz. Çünkü abuk subuk bir yerlerde feedliyorlar sizi. Ama tabii feedleyen siz de olabilirsiniz. Siz feedlerseniz eğer karşı takımı, siz beslerseniz F F atıyorsunuz hemen dakika onda. Ama diyelim ki siz feedlemediniz, rakip sizi feedledi, o zaman iş yapabiliyorsunuz. Gene de oynamayın ama. Bekleyin abi, oynamayın, bufflansın. Ya ben sizin için söylüyorum bunu. Bir ay oynamayın, bufflansın, sonra güle oynaya oynayın, tepe tepe kullanın abi. Kötüyken niye oynuyorsunuz? İyiyken oynasanıza. Ne kendinize eziyet ediyorsunuz? Harcadığınız efor değmez. Bir de çok efor isteyen şampiyon. Vallahi değmez. Bırakın bufflansın. Oynamayın, bufflansın. Aa kimse oynamayın diyor. Bufflayacaklar zaten. Çünkü tipi başı şey, işte popüler kültüre hizmet eden bir tip. Tamam mı? Bu tipte bir şampiyon her zaman oynanır. Bu tipten dolayı. Şuraya bak. Karthus kim oynasın? Tipe bak. Sıfata bak. Bunda ne işi var? Veigar sıfatı bile gözükmeyen bücürün bile asla almaz kimse. Zeri'yi alırlar ama. Tamam, tipinden dolayı sırf. O yüzden bekleyin, bufflansın, ondan sonra oynarsınız. Neyse. Şimdi şu grubu Reckless'ları düzenlemeye gerek yok zaten. Carzzy'leri düzenleyelim. Böyle olsun. Aiming'leri düzenleyelim. Bu Nilah bu arada. Bunu unutmayın. Tristana şöyle yukarı gidiyor. Sanırım böyle daha iyi. Hansamalar grubunu düzenleyelim. Evet. Şöyle şöyle güzel gibi. Ruler'lar grubunu düzenleyelim. Şimdi solo queue için şu. Şu. Solo queue için böyle. Pro Play'in içine dahil edersek Böyle oluyor. Ama ben size bunu solo queue için yapıyorum dedim. O yüzden solo queue için veriyorum. Evet. Ya Caitlyn neden solo queue için geriye gönderdim? Çünkü yanınızda, yanınıza abuk ya abi siz Caitlyn alırsınız, yanınıza Nautilus falan seçerler, tamam mı? Oyun oynayamazsınız. Yani hiçbir şey yapamazsınız. Yapar yani, biliyorsunuz solo queue'daki insanlarla iletişiminiz yok. Ne yapacağını bilmiyorsunuz adamların. Ama Draven Nautilus'la oynarsın. Varus'un Nautilus'la oynarsın. Lucian'ı biraz daha zor oynarsın ama gene oynarsın diğerlerine kıyasla. Xayah'yı çok rahat oynarsın. Evet, çok rahat oynarsın bu şampiyonlarla. Evet, neyse. Nişancı tier listemizin de sonuna geldik. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.